Tavşancık çok acıkmış. Görmüş olduğun havuçlara gidecek. Ama sadece oval olan taşlara, yani oval şekline basabiliyor. Tamam mı? Şimdi seninle birlikte ovalleri bulmak istiyorum. Tavşancığın orada var mı? Görüyor musun bir oval? Evet, burada bir var değil mi? Başka? Yanında var. Başka görüyor musun? Evet, oval. Hani aynı yumurtaya benziyordu. Evet, bir aşağı indim. Burada görüyor musun? Efendim, bu mu? Doğru bildin. Başka? Burada da var ama yana doğru yatmış değil mi? Evet. Başka? Bir tane daha. Başka? Burada var mı, var mı, var mı? Evet. Biraz daha bakıyorum. Hadi az kaldı. Görebiliyor musun yumurtaya benzeyen oval şekli? Aferin sana. Burada da var. Peki bu yandaki şekil hangisi sence? Evet, bu daire. Oval yumurtaya benziyordu daire. Daha düzgündü değil mi? Evet, havuçlara çok az kaldı. Ve son şeklimiz. Tavşancığı havuçlara ulaştırdık. Oval olan taşlara basa basa tavşancığı havuçlarına ulaştırdık. Şeklimizin adı oval. Bir ismi de elips. Hangisini istersen onu kullanabilirsin.